Al hayatım, sen bunları götür. Aman! Ay pancar motoru gibi uyuduğundan beri susmadı adam ya.
Ben de şimdi yatmaya gidiyorum. Tabii Cumhur Hoca uyumama izin verirse.
Ben de şu çöpleri toplayıp geliyorum.
Tamam.
Ay kampın ilk günü nöbet düşe düşe bana düştü.
Hadi sana kolay gelsin Barbie. İyi geceler.
İyi geceler.
Hi.
Hi.
I can't get to sleep. It's so loud in there.
That's why I am still awake.
Hey, your English is pretty well.
Thank you.
Do you want to come and sit down?
Okay.
You're really cute too.
Thanks.
Abi adam uyumuyor. Resmen senfoni besteliyor ene korsuzundan ya.
Have you ever been in Australia before?
Uh, no, I haven't.
Well, be my guest then. There are so many awesome places in Australia for you to see.
Uh, I don't know. Maybe I will come this summer.
By the way, thanks so much for all your help. You've been really kind.
Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Ya ne yapıyorsun? Bırak lan! Ne yapıyorsun lan sen?
Back off! Get away!
Ya ne yapıyorsun?
Ne
Oluyor diyorum size?
Afet Öğretmenim, ben de aynı soruyu sordum ama soruma sağlıklı bir cevap alamadım. Onun yerine kafama bir şaplak aldım son tahlilde.
Namus meselesi hocam.
Ya saçmalamayın çocuklar.
Öğretmenler, ona sorun. Biz onları içimize aldık, misafirperverlik yaptık, onlar kızlarımıza sarktılar.
Arkadaşımızı yalnız mı
Kerem, Kerem buraya gel. Kerem, bütün bir gün konuştum sizinle. Aldığınız ders bu mu sizin ha? Bravo, tebrik ederim, aferin size. Bu çocuklar bizim misafirimiz, onlara iyi davranmanız gerekiyor.
Öğretmenim, güzel söylüyorsunuz da misafirlerse misafirliklerini bilecekler. Akıllı takılacaklar.
Öğretmenim vallahi biz bir şey yapmıyorduk. Konuşuyorduk sadece. Teşekkür etti bana. Tercüme falan ediyordum ya ondan.
Tamam, tamam, tamam. Ay, çocuklar, ay ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Bu çocuklar buraya misafir olarak gelmişler dedelerinin mezarını ziyarete. Zaten soyulmuş çocuklar. Özür dile. Tarafımızdan özür dile.
Sorry oğlum, sorry. Çabuk çabuk çadırlarınıza hepiniz hadi. Hadi.
We are really sorry.
Çadırlarınıza hadi. Yürü. Yürü yavrum.
Hey Johnny, come come come.
Ya abi biz böyle anlamadan dinlemeden dökme daldık ama ne olacak?
Ne bileyim lan. Bir an öyle yan yana görünce anlayamadım işte.
Yani düşününce tabii almazlar bizi Avrupa Birliği'ne oğlum. Baksana.
Ya hadi yatalım abi gel. Gel abi gel. Gel.
E, öğretmenim Anzaklar ne olacak?
E, onlar da gelecek mi öğretmenim?
Tabii çocuklara o kadar kötü davrandınız ki şimdi umarım kendinize yakışır biçimde davranacaksınız. Hadi bakalım otobüse. Herkes otobüse. Çocuklar bakın az sonra mola vereceğiz. Bir daha mola yok ona göre. Tamam mı? Bahar'cığım bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunlar konsolosluğa gidecekler ama paraları yok ki.
Hmm. Ee, biz denkleştiririz Afet Hanım, merak etmeyin. Ee, Kerem.
Efendim öğretmenim.
Gelir misin bir saniye canım?
Tamam. Efendim öğretmenim.
Keremciğim durumu biliyorsun şimdi. Şu çocuklar için biraz para toplayalım, sen hallediver.
Tamam. Arkadaşlar durumdan haberdarsınız. Pamuk eller cebe. Hadi beyler.
Al abi, ben de bütün paramı veriyorum en çulsuzundan.
Al Pikaçu benden de.
Vay be kardeşim.
Pikaçu abi al.
Hayret. Kopil para verdiğine göre dünya başımıza yıkılacak galiba.
Yazık oğlum çocuklara. Dün gece çok ayıp ettik.
Hadi pamuk eller cebe.
Benim hiç param yok. Bütün paramı geziye verdim.
Neyse benden idare ederiz artık.
Tamam sağ ol. Dönünce veririm.
Haydi haydi pamuk eller cebe. Evet. Evet.
Ben de bu gurbetçi arkadaşlarıma son paramı vermekten gurur duyuyorum son tahlilde.
Abla, ne yapacağım paraları?
Bahar öğretmenine ver. Ama hadi, hadi çocuklar hadi. Bakın tekrar söylüyorum, son mola.
Koş, koş, koş. Tamam.
Çok çabuk işinizi bitirip geliyorsunuz hadi. Hadi bak. Çabuk çabuk hadi.
Um, we are having a break.
Gamze, ona söylemek istediğim birkaç şey var.
Efendim?
Tercüme eder misin?
Tabii ederim. Um, he wants me to translate.
Oh, okay.
Ee, onlardan çok özür dilediğimizi söyle.
He says he is sorry.
You're my mate.
Ona şey de. Beni çok sevdiği için yaptı bütün saçmalıkları de. Bana deli gibi aşık olduğu için bu çılgınlıkları yaptı de.
E, saçmalama, bunları onlara nasıl söyleyeyim?
Ben bu cümleleri onlara değil zaten. Sana söyledim.
Aa. Ay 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 bir, bir dakika bir dakika durun. Bir dakika durun. Çocuklar. Çocuklar Yeliz nerede?
Yeliz.
Nerede?
Ay.